Edirne Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü ile Denetimli Serbestlik Müdürlüğü arasında yapılan işbirliği çerçevesinde e, denetimli serbestlikteki hükümlülerimize boya kursu düzenledik. E, toplum yararına artık e, mesleklerini meslek edinmeleri için e, kendilerine belge verip belge sonrasında iş ortamına, iş hayatına kendilerini hazırlamayı hedefliyoruz.
Sizin aracılığınızla ben başta Denetimli Serbestlik Müdürlüğü'ne, hepsine, çalışan bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Çünkü bizlere en azından bir böyle bir projede bulunduruyorlar, belge verecekler. Bu da bizim için ileride büyük bir ekmek kapısı gibi bir şey. Yani sonuçta devletimize hem yararlı oluyoruz, hem topluma yararlı oluyoruz, hem okuyan kardeşlerimize bir yararımız oluyor. Sonuçta bir meslek de edinmiş olacağız. Belgemizi aldıktan sonra bize bir ekmek kapısı. İşlediğimiz bazı kötü olaylardan dolayı bir cezaevi hayatımız oldu. Tabii çıktık. Bunun konferansları var, işte imzaları var. Ama yeni bir hayat başlıyor diyorum ya, yani bizimle ilgilenen Denetimli Serbestlik Müdürlüğü şeyleri bizi yeni bir hayata sokuyorlar. Yani kötü gözle bakmıyorlar, topluma kazandırıyorlar. Yani bizler de kötü insanlar değiliz yani. Kimse suça meyilli aslında bir insan değildir yani. Mutluyuz. Ee, yani yararımız olduğu için ben kendi adıma da söyleyeyim, ben mutluyum yani. Burada gelip çalışmayı, bir şeyler öğrenmeyi, bir sanat kazanmayı benim için çok gurur verici oluyor yani. Hani hiç e, gerçekten buraya sabaha kalkıp özenle geliyorum çünkü sonuç itibariyle e, Denetimli Serbestlik Müdürlüğü'nün bize vermiş olduğu bir görev bu. Ama bu görevin sonunda e, sonuç itibariyle bize bir de belge verecekler. Artık kötü olaylardan da kendimizi kurtarmaya çalışıyoruz. Tabii ki de Denetimli Serbestlik Müdürlüğü sayesinde. Gurur verici bir şeyler yani.
Batırmadan giriyoruz.
Boya nasıl yapılır? Onu öğreniyoruz. E, hocamız bize öğretiyor. İşte fırça nasıl kullanılır? Boya nasıl yapılır? Bunları öğreniyoruz. E, ben de bir kız babasıyım. Burada kardeşlerimize katkıda bulunuyoruz, devletimize.
Okulları boyuyorsunuz.
Okulları boyuyoruz. Temizlik yapıyoruz. Katkıda bulunuyoruz. Hem meslek öğreniyoruz, hem belgelerimizi alıyoruz. Hem de kardeşlerimize burada yardımcı oluyoruz. Hocamız sağ olsun bize burada çok yardımcı oluyor. E, belgem de, belgemi de alacağım zaten. İleride neden yapmayayım ki abi? İsterim tabii. Hocamız çok güzel. Çayımızı içiyoruz, kahvemizi içiyoruz, işimizi yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz abi.
Çektiğin zaman boya buradan başlayalım. Tamam mı? Şöyle çekeceksin.